Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere 10 Mart haftasında piyasada neler olduğundan ve 17 Mart haftasında piyasada neler beklendiğinden bahsedeceğim. BIST 100 endeksi 10 Mart haftasına 10.481 puan seviyesinde başladı. Haftanın ilk işlem gününde Borsa İstanbul saat farkı sayesinde küresel satış dalgasından sınırlı etkilenmiş oldu. Beyaz eşya, demir çelik, gıda perakendesi, holding, otomotiv hisseleri endeksi aşağı çekerken Aselsan, Pegasus, Petkim, Tüpraş pozitif ayrışanlar arasında yer aldı. Rekabet Kurulu'nun bazı gıda perakendesi şirketleri ve tedarikçileriyle ilgili soruşturma açtığı haberiyle BİM, Migros, Şok gibi hisseler çok sert negatif ayrıştı. Bizler enflasyonun gerilediği bir ortamda sektörü geri plana atmıştık ama bu sert satışın da fazla olduğunu düşündüğümüzde söylemek isterim. Salı günü ise Borsa İstanbul'un küresel satış dalgasını hasarsız bir şekilde geçirdiğini izlemiş olduk. Bankaların küresel risk iştahında bozulma ile sert satıcılı seyrettiği günde Borsa İstanbul sanayi ağırlıklı alışlarla da tutunmuş oldu. Avrupa büyümesinin artacağı beklentisi ise sanayi hisselerini desteklemeye de devam etti. Arçelik, Aselsan, Ereğli, Ford Otosan, Koç Holding, Sasa, Şişecam, Tofaş Fabrika, Türk Telekom, Ülker günü kurtaran BIST 30 hisseleri arasındaydı. Hafta ortasına geçecek olursak küresel satış dalgasına katılmayan Borsa İstanbul iyi havada en çok yükselen piyasalar arasında da yer almış oldu. Küresel risk iştahına duyarlı bankalar ve Ukrayna'da barıştan yararlanacak Anadolu Grubu hisseleri %3'e yakın artışla günün yıldızları arasındaydı. Arçelik, Ereğli, Koç Holding, Sabancı Holding, Türk Telekom, Turkcell endeksi yukarı çeken diğer büyük hisseler arasındaydı. Perşembe gününe geçtiğimizde Borsa İstanbul dünyadan bağımsız yükselişine devam etmiş oldu. Dezenflasyon teması ile başlayan Avrupa'nın büyüme hikayesiyle de zenginleşen yükseliş genele yayılmaya da başladı. Son dönemde geride kalan gıda perakendeleri Anadolu Grubu Holding, Koç Holding, Vestel Grubu hisseleri farkı kapatmaya da çalıştı. Haftanın son işlem gününde ise Borsa İstanbul dünyadan bağımsız yükselişine devam etti. Az sayıda büyük hissenin alışıyla 10.800 direncini geçen endeks psikolojik olarak da önemli olan 11.000 hedefine doğru emin adımlarla ilerliyor da denebilir. Anadolu Grubu şirketleri Enka, Şişecam, TAV, Tekfen, Vakıfbank, Yapı Kredi endeksi yukarı çeken büyük hisselerdendi.
Yurt dışı tarafa göz atacak olursak haftanın son işlem gününde Amerika tarafından borsa kayda değer bir toparlanma yaşadı. Ayrıca bu yükseliş yatırımcıların devam eden belirsizliklerle küresel piyasalarda çalkantılı bir döneminde ortasında gerçekleşti. Çünkü bu hafta piyasa Başkan Donald Trump'ın siyasi manevraları, ticari faaliyetlerle ilgili endişeler, resesyon korkuları ve Amerikan hükümetinin kapanma olasılığı gibi çeşitli faktörlere bağlı dalgalanmaların görüldüğü dramatik bir hafta geçirdi de diyebiliriz. Bu arada büyük teknoloji hisseleri, özellikle de yapay zeka sektöründekiler aşırı değerlenme endişeleri nedeniyle son haftalarda performanslarını baskı altında olmasına rağmen kazançlar da elde etmiş oldu. Yurt dışında borsalar karışık performanslar sergiledi. Avrupa ve Asya endeksleri yükselirken Çin'in tüketici harcamalarını teşvik etme çabalarının ardından da Şangay artış göstermiş oldu. Haftanın son işlem gününde Amerika'da açıklanan Michigan Üniversitesi tüketici güveni 2 yıldan uzun süredir görülen en düşük seviyelere gerilemiş oldu. Aynı zamanda enflasyon beklentileri de 1993'ten bu yana ilk kez bir artış kaydetti. Bu durum gümrük vergilerine ilişkin endişelerin arttığının da göstergesi niteliğinde diyebiliriz. Dolar endeksi 103.83 seviyesinden başladığı günde 104.08 seviyesini test etse de %0.12'lik değer kaybıyla 103.70 seviyesine gerilemiş oldu. Euro dolar paritesi de açılışta dolara olan talebin etkisiyle zayıf bir seyir izlerken Almanya'da koalisyon ortaklarının savunma ve altyapı paketine ilişkin anlaşmaya vardığına yönelik haberlerle 1.0912'yi test etmiş oldu. Fakat sonrasına baktığımızda kazançların bir kısmını geri vererek 1.0880 seviyesine pozitif hareketi sürdürdüğünü görüyoruz. Altın tarafına bakacak olursak ons altın Trump'ın gümrük tarifeleri gündeminin büyümeye olumsuz etkilerine vurgulamasıyla da güvenli liman talebinin arttığı bir ortamda ilk kez 3000 dolar seviyesini test etmiş oldu ve üzerinde de işlem gördü. Ancak kazançların bir kısmını geri vererek 2983 dolar seviyesine çekildi. G10 para birimlerinin çoğunluğu da dolar karşısında değer kazanırken Japon yeni %0.57, sterlin %0.13 ve İsviçre frangı da %0.28 değer kaybetti. Tahvil tarafına bir göz atacak olursak Amerikan tahvilleri haftanın son işlem gününde genel olarak satıcılı bir ortam izledi. 2 yıl vadeli tahvil getirisi %4.02 seviyesinden, 5 yıl vadeli tahvil getirisi %4.09 seviyesinden, 10 yıl vadeli tahvil getirisi %4.32 seviyesinden ve 30 yıl vadeli tahvil getirisi de %4.62 seviyesinden işlem gördü.
Gelişmiş ülkelerdeki tahviller ise 10 yıl vadeli İngiltere tahvilinin getirisi 1.6 baz puan düşerek %4.66 seviyesinden, Almanya tahvilinin getirisi de yaklaşık 2 baz puan artışla %2.87 seviyesinden, son olarak İtalya tahvilinin getirisi de 0.5 baz puan gerileyerek %3.99 seviyesinden işlem geçti. 5 yıllık CDS risk primi de 2 puan düşüşle 261 seviyesinden işlem görmüş oldu. 17 Mart haftasında yurt içi taraftaki ekonomik takvime de bakalım. 17 Mart pazartesi yani bugün bütçe dengesi verisini takipte olduk. 20 Mart Perşembe günü ise işsizlik oranı, brüt döviz rezervleri, merkezi hükümet borç stok verisini takipte olacağız. Haftanın son işlem gününe geçecek olursak tüketici güveni ve yabancı turist girişini takip ederek haftayı noktalayacağız. Yurt dışı tarafta ise pazartesi günü yani bugün haftaya Çin tarafından gelen sanayi üretim verisini takip ederek başladık. Arkasından Amerika tarafına geçeceğiz. Orada da perakende satışlar verisini ve işletme stoklarını takipte olacağız. Salı günü ise Amerika tarafından inşaat izinlerini, sanayi, imalat üretimini takip edeceğiz. Çarşamba günü yani hafta ortasına baktığımızda Japonya tarafından açıklanacak olan faiz kararı ile güne başlayacağız. Arkasından Avrupa'ya geçeceğiz. Orada da enflasyon verisi, Euro bölgesi maaşlarını takipte olacağız. Günü Amerika tarafından açıklanacak olan ham petrol stokları ve tabii ki de FOMC faiz kararını takip ederek noktalayacağız. Perşembe gününe geçtiğimizde ise İngiltere tarafından istihdam değişikliklerini ve işsizlik oranını, aynı zamanda faiz kararını takipte olacağız. Avrupa tarafından da liderler zirvesini, Amerika tarafından işsizlik haklarından yararlanma başvurularını, ikinci el konut satışlarını ve Philadelphia Fed İmalat Endeksini takip edeceğiz. Cuma günü yani haftanın son işlem gününde Japonya tarafından gelecek olan ulusal tüfe verisini ve Avrupa tarafından yine liderler zirvesini takipte olarak haftayı sonlandıracağız. Haftalık yabancı oranları değişim tablomuza baktığımızda en çok artanlarda Özata Denizcilik, Binbin, CEO Event Media, Vakıf Finansal Kiralama hisse senedini sıralayabiliriz. En çok azalanlarda ise liste başında Dagi Yatırım Holding, Migros, Seramik Granit sıralanabilir. 18 Mart Salı günü Mistral GYO'nun temettü dağıtımı bulunuyor. Son olarak haftalık SPK bültenimize bakacak olursak Ostim Endüstriyel Yatırım ve İşletme'nin, Nasmet Özel Sağlık Hizmetlerinin, RTA Laboratuvarları Biyolojik Ürünlerinin, RAL Yatırım Holding'in, BMS Çelik Hasır Sanayi ve Ticaret'in, Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortakları'nın iç kaynaklardan bedelsiz sermaye arttırımı bulunuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.